Fal gibi yani geleceği görüyoruz. Geleceği görüyoruz. Evet. Gelecekte gelebileceği bir yer. Bilginiz olsun, dikkatli olun. Agyo dünden sözünüz vardı. Evet, Agyo'ya bakacağız. Agyo notumda var. Agyo'ya on beş gün geçtiyse bakacağız. Peki Agyo hissesinden devam edelim. Alacağım arkadaşlar hisselerinizi hızlı hızlı. on üç Şubat'ta bakmışız Agyo'ya. Hemen bir Agyo yapalım o zaman. Bugün çok seriyiz, süratliyiz. Dün yirmi tane hisse bakmışız ya. Vallahi yirmi tane hisse bakmışız. Bugün de bakmaya çalışacağım yine ee, bakabildiğim kadar. Şimdi Agyo'da ne görünüyor arkadaşlar? Agyo burada direnç yapmış bakın. Agyo'nun burada direnci var. Dalgalanması var yani bunun da. Bunun da dalgalanması var. Bunda da yine aynı durumlar var. Yalnız bunun dalgalanması çok tehlikeli yani. <laughs> Evet yani şimdi bu hissenin, bazı hisselerin arkadaşlar yani çok tehlikeli. Bu dalgalanması dikkat edin. Yani giderken falan alıp yakalanmayın. Sıkıntı çıkartmasın. Dikkatli olun yani. Şimdi ben ne gördüm onu söyleyeyim size. Şimdi bunun burada bir trendi var. Bakın çizmişiz. Dip görmemiş bu hisse. Yani hala aşağılarda kötü seviyeleri var. üç, üç otuzlar falan görünüyor. üç otuzları var. Dip değil yani bu ama. Destek. Destek burası. Yukarıda da arkadaşlar yukarıda da görüldüğü gibi, bir saniye şunu bir sileyim. Yukarıda da görüldüğü gibi arkadaşlar yukarıda da tepki yükselişi yapıp görebileceği seviyeler var. Kaç para burası? Şuradan bir bakalım hemen. Hazır çizmişiz. Değerlendirelim. Evet. Yani burada bir direnci var arkadaşlar. Şurayı test edebilir. Yukarısı belli, aşağısı belli. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Evet. Yani yukarıda e, dört seksen, dört sekseni falan var. dört, dört yetmiş mi? Yani dört yetmiş diyesim var benim. dört yetmiş. E, zaten burayı kırıp üstüne kapanış yaparsa birazcık daha fazla yapabilir. Yani şöyle bir bandı olabilir arkadaşlar bunun. Burada bir şaibe var. Şuraya bakarsanız burayı kırarsa, bakın burayı kırarsa şu hareketi yapabilme potansiyeli var. Yani o zaman beş ellilere falan gider diyor. Ee, şu, şuradaki rakam orası kaç? dört seksen mi? dört seksen falan. Evet, dört seksenlere, dört doksanlara, hatta beşlere dikkat edelim. Peki. Konu belli. Burası e, dört seksen. Peki. Şimdi arkadaşlar ee, biz Agyo'ya ne demişiz daha önce? Onu da bir hatırlayalım mı? Belki dediklerimizin aynısıdır. Evet, yukarıda beşi varmış. dört seksen görünüyor şimdi. Ama endeks yükselirse yine beş olur orası. Aşağıda üç otuzu var demişiz arkadaşlar. üç otuzu var, beşi var. Yani az önce de söyledim. üç otuz görünüyor yine.
Ee, ezbere söyledim ama yazmışız zaten. Daha önce de aynı şeyi söylediysem demek ki o üç otuzlar önemli rakamlar. Oranın önlemini almak lazım. Yani e, hissesini alıyorsunuz ama trendini bilin yani. Trendi üç otuzlara kadar dayanıyor bu hissenin. Bilginiz olsun. Şimdi üç otuzu var arkadaşlar. Yukarıda beş lirası var demişiz. Yani dört seksen görünüyor ama beş liranın ve üstüne atarsa arkadaşlar zaten e, biraz daha yükselebilir. Bakın altı yetmiş beş demişiz. Ben şu anda altı yetmiş beş görmedim ama e, beş elli gördüm. beş elliye kadar olur. Yani altı yetmiş beşin yerine şimdilik beş elli yazalım. Orada bakarız tekrar. Yani yukarıda beş beş ellisi var. dört seksen ve beş. dört seksen beş. beş ellisi var. Aşağıda üç otuz desteği var. Kötü desteği. Bilginiz olsun. üç otuzun altı var mı? Var yani. Dibi var bunun. iki yetmişe kadar var. iki yetmişe kadar arkadaşlar. Yani üç, üç otuz destek iki yetmişe kadar da var yani. Bilginiz olsun. Dibi iki yetmiş. Yani iki yetmiş ile beş elli arasında gezen bir hisse. Pi-, mevcut piyasaya göre. Performansı nasıl? Performansına bir bakalım hemen. Performansı e, destekte kalmış. Çok mükemmel demiyor ama endeks yükselirse bir tepki yükselişi yapabilir bu da. Çok kötü değil. Mükemmel de değil, kötü de değil. E, evet, dikkatli olmakta fayda var. Şu hareketleri yapabilir diyor işte. Dalgalanmaya dikkat edelim. Yukarıda yüzde kaç diyor? Yüzde yedi. Bir de spekülatif olarak yüzde on bir. Yüzde yedi dört yetmiş diyor ya. dört yetmiş. dört yetmiş diyor. Yüzde on bir ne yapar? dört seksen. dört yetmiş dört seksen çok önemli arkadaşlar. Bakın dört seksen dedim ben oraya. dört seksen kalsın. dört yetmiş ve dört sekseni çok önemli. Orayı kırarsa bir şeyler olabilir gibi görünüyor. Yani orayı kırarsa ne olur? beş elliye kadar olabilir. Şu dört sekseni ayrı yazayım ben. Önemli çünkü orası. Şuraya beş yazalım. Yani bu şekilde gidiyor. İşte dört seksen beş, beş yirmi, beş elli o şekilde gider. Ee, yani potansiyel bu. Dalgalanma boyutu bunlar olur gibi görünüyor. Performans kötü değil. Endekse bakarsanız yani zaten yapıyor yukarı aşağı hareketler. Yine yapacak gibi. Ee, evet. Geçiyorum bu hisseyi de arkadaşlar. Yalnız dibini unutmayın. iki yetmişlerde dibi var bu hissenin. Aldığınız hissenin nereleri dibi bilin yani.